Merhaba, bugün sizler için en iyi 13 Formula 1 pilotunu sıraladık. İyi seyirler. Finlandiyalı eski Formula 1 şampiyonu Keke Rosberg'in oğludur. Babasının en az yarış kazanarak şampiyon olma gibi garip bir dünya rekoru da vardır ayrıca. Annesi Alman olduğu için hem Fin hem Alman pasaportuna sahiptir. 2016 yılında takım arkadaşı Lewis Hamilton'ı geride bırakarak dünya şampiyonu olmuştur. Bu şampiyonluk bugün bile garipseniyor. Çünkü çoğu kişiye göre Rosberg o kadar da iyi bir pilot değildi. Kendisi erken bir şekilde F1 kariyerini noktalamıştır. Juan Pablo Montoya, Güney Amerikalı pilotların çok güzel bir yansımasıdır. Duygusal, çevik, genelde vurdum duymaz, çok nadir tedbirli bir sürüş tarzına sahiptir. Kendisi bir nesli sürüş stiline hayran bırakmıştır. Bu bahsettiğimiz özellikleri kanıtlar nitelikte de en yüksek hıza ulaşma rekoru 376.6 km/saat ile kendisine aittir. Bugün bile hala kırılamayan birçok pist rekoruna sahiptir ve bu rekorlar onu hiç şampiyon olamamasına rağmen listemize sokuyor. 2006 sezonun ortasında McLaren takımından ayrılıp IndyCar ve NASCAR gibi organizasyonlarda yarışmaya başladı. Kendisi son zamanlarda yaptığı açıklamalarda hiç şampiyon olamamasına rağmen hiç pişman olmadığını söylemiştir. İngiliz pilot kariyeri boyunca Senna ile hep rekabet halindeydi. Hatta bir dönem aynı takımda bulunmuşlardı. Gramların dahi önemli olduğu Formula 1'de kendisi iri yapısı ve fazla kilolarıyla bir şampiyonluk kazanmıştır. Bu da herkes tarafından büyük takdir görmüştür. Yeni nesil birçok sürücünün idol olarak gördüğü korkusuz bir pilottu Mansell. Kariyerinde 32 pole, 91 finish görememe ve 59 podyum gibi birbirine zıt sayılarla noktalamıştır. Nelson Piquet 3 kere dünya şampiyonu olmasına rağmen yeterli ilgiyi çeşitli sebeplerden ötürü asla görememiş bir pilottur. Bu etkenlerden birisi kesinlikle hemşerisi olan Ayrton Senna'nın olağanüstü popülerliğidir. Ayrıca kendisi pist dışında da söylemlerinden dolayı çok fazla tepki görmüştür. Bu söylemlerinden bazıları Nigel Mansell'ın karısı için çirkin demesi ve Senna'ya da hemcinsleriyle yatıp kalkıyor demesidir. Ayrıca kendisinin 4 farklı kadınla 6 çocuğu olduğu da bilinmektedir. Hem Fin olması hem de tarz sebebiyle kariyerinin başlarında hep Hakkinen ile kıyaslanmıştır. Ama sonralarda Raikkonen kendine has bir stil olduğunu kanıtlamıştır. Kendisi şu ana dek 5 farklı Formula 1 takımında bulunup Ferrari ile bir adet dünya şampiyonluğu kazanmıştır. Büyük bir marka değerine sahip olan sürücü 2004 yılında İskandinavya Güzellik Kraliçesi seçilen Jenny Dahlman ile evlenmiştir ve Robin adında bir oğlu vardır. Oğlunun da kendisi gibi bir Formula 1 pilotu olacağı şimdiden dile getirmeye başlanmıştır. Ayrıca İstanbul Grand Prix'sini kazanan ilk pilottur. Mika Hakkinen, McLaren ile 1998 ve 99 yıllarında ilk kez dünya şampiyonu olmuştur. Fin pilot soğukkanlılığı sebebiyle buz adam olarak anılmaktadır. İskandinav pilotların bütün karakteristik özelliklerini en iyi şekilde yansıtan Hakkinen, soğukkanlı, temkinli, aynı zamanda mücadeleci bir sürüş stiline sahiptir. 2001 yılında Formula 1'den emekli olmasına rağmen yarışmaya DTM yarışlarında 3 yıl daha devam etmiştir.
İspanyol pilot daha 3 yaşında karting'e başlamıştı. Bu zaten geleceğin nasıl olacağına dair ufak bir göstergeydi. 2003 yılında Renault'un ana pilotu oldu ve Renault ile birlikte 2005 ve 2006 yıllarında Formula 1 kazanarak üst üste şampiyon olmayı başaran en genç pilot unvanını kazandı. Geçtiğimiz günlerde Formula 1'e tekrar döneceği konuşulmaya başlandı. Kendisi büyük ihtimalle 2021 sezonunda Renault ile yarışacak. 1987 doğumlu pilot Formula 1'de birçok rekora sahiptir. Bunlardan bazıları en genç pilot, puan alan en genç pilot ve şampiyon olan en genç pilot rekorlarıdır. Toro Rosso, Red Bull ve Ferrari takımlarıyla yarışan Vettel'i çoğu kişi Michael Schumacher'e benzetiyordu. Vettel bu konuda kimilerini tatmin etti, kimilerini de edemedi. Yine de kariyerinin sonlarına yaklaştığı bugünlerde 3 Formula 1 Dünya Şampiyonluğu var. Kariyerinin sonlarında ise daha çok kazandığı yarışlar ile değil attığı spinlerle gündeme gelmeye başladı. Geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamaya göre de Ferrari kendisine yeni bir sözleşme önermedi ve 5 yıl aradan sonra Vettel 2021 sezonunda başka bir takımda yer bulacak. Niki Lauda kariyerinin başlarında çok umut görülmeyen bir pilottu. Kendine bir F1 aracında koltuk kapmak için elinden gelen her şeyi yaptı ve 1973 yılında BRM takımında kendisine yer buldu. Sonrasında Ferrari'ye giden eski takım arkadaşının kendisinin hakkında iyi bir referans vermesi sebebiyle Ferrari takımına katıldı. 1976 yılında Almanya Grand Prix'sinde yaptığı kaza sonucu yüzünde ağır yaralar oluştu ve sezona devam edemediği için şampiyonluğu en büyük rakibi James Hunt'a kaptırdı. Toplamda 3 kere dünya şampiyonu olmuştu. Senna Formula 1'e gelen en ikonik pilotlardan biriydi. Yağmurlu havalarda sergilediği insanüstü performans, karizması ve kendine has sürüş tarzıyla herkesi hayran bırakmıştı. Ayrıca o sıralarda ekonomik ve sosyal açılardan çok kötü durumda olan Brezilya halkı için de bir nebze umut ışığı olmuştu. Ayrton 1994 yılında 4. şampiyonluğunu kazanmak için gittiği Williams'ta istediğini bulamadı ve kötü giden hikaye aynı yıl San Marino Grand Prix'sinde geçirdiği kaza sebebiyle hayata veda etmesiyle sonlandı. Alain pist içindeki ve dışındaki her şeyi hesaplaması nedeniyle profesör ve hesap makinesi lakaplarıyla anılırdı. 4 defa Formula 1 şampiyonu olmuş ama o yıllarda medyada en çok dikkat çeken şey Ayrton Senna ile aralarında olan büyük rekabetti. İkisinin rekabeti 1989'da yılın son Grand Prix'sinden önce puan olarak önde olan Alain'in son yarışta Senna'ya kasti bir şekilde çarpıp onu yarış dışı bırakmasıyla başladı. Senna yarış dışı kaldıktan sonra yarış öncesi puan olarak zaten önde olan Prost şampiyon oldu. Bir sonraki yıl ise yarıştan önce Senna birinci, Prost ikinciydi. Bu sefer de Senna Prost'a kasti bir şekilde çarpıp onu yarış dışı bırakarak şampiyon oldu. Lewis Hamilton'ın 6 şampiyonluğu vardır. Eğer bu sezonda şampiyon olursa Schumacher'in 7 kez şampiyon olma rekorunu egale edecek ve rekoru kırma şansına sahip olacaktır. Şampiyonluk rekorunun yanı sıra kendisi en çok pole pozisyonunda başlama ve 23 farklı Grand Prix kazanma gibi çeşitli rekorlara sahip durumda. Daha 6 yaşındayken Mercedes-Benz geleceğin pilotlarını yetiştirmek programına katılmıştır. Aynı zamanda F1'de yarışan ilk siyahi pilottur. 2007 yılından beri de Mercedes ile yarışmaktadır.
Schumacher, Formula 1'i 7 kere kazanarak bu alanda rekoru elinde tutan isimdir. Aynı zamanda en çok yarış kazanma ve bir sezonda en çok podyuma çıkma gibi rekorlar hala kendisine aittir. Formula 1 gibi tehlikeli bir spordan emekli olduktan sonra 2013 yılında Fransız Alpleri'ndeki Meribel Kayak Merkezi'nde geçirdiği kayak kazası sonucu ağır yaralanarak komaya girmiştir. Kaza geçirdiği tarihten bu yana tedavisi devam etmekte olup temel fonksiyonlarında dahi zorlanma olduğu bildirilmektedir. Yine de son gelen haberlere göre sağlık durumu biraz daha iyi gittiği söylenmektedir.